Marmara Üniversitesi Çevre Mühendisliği Laboratuvarı'nda çalışabilmek için laboratuvar güvenlik eğitimine katılmak zorunludur. Bu eğitim sonunda bir sınav yapılacak olup başarılı olanlar laboratuvarda çalışabilecektir. Çevre Mühendisliği Laboratuvarı Yöneticisi Profesör Doktor Barış Çallı'dır. Yardımcıları Yardımcı Doçent Doktor Elif Soyer ve Yardımcı Doçent Doktor Evren Tuğtaş'tır. Çevre Mühendisi Serap Yıldırım Akyel, laboratuvar sorumluluğu görevini paylaşmaktadır. Laboratuvar güvenliği ilk olarak çalışanın kendisini korumak için önemlidir. Laboratuvarda yapılan deneylerde veya çalışmalarda çalışanın kendisine, araç ve gereçlere, makine ve donanıma yönelik olası tehlikeler için önlem alma, aksayan durumları belirleme, sorunlara bilimsel olarak yaklaşma, laboratuvar güvenliğinin temel ilkeleridir. Laboratuvarlarda güvenlik önlemi alınsa bile çalışan kişi dikkatli olmadığı sürece laboratuvarlar tehlikeli alanlar haline dönüşebilir. Laboratuvar kurallarına göre uygun ve güvenli bir şekilde çalıştığınız zaman kendinizi, diğer laboratuvar çalışanlarını, temizlik görevlilerini, ziyaretçileri ve çalışmalarınızı korumuş olursunuz. Laboratuvarlarda meydana gelen kazaların çok düşük bir bölümü teknik hatalar, büyük bir bölümü ise insan hatalarından kaynaklanmaktadır. Resimlerde de görüldüğü gibi pipetle veya diğer laboratuvar gereçleriyle şakalaşma, düzensiz ortamlarda çalışma, uygun olmayan kıyafet giyinme veya dikkatsiz davranışlarda bulunma, kazalara sebebiyet veren en önemli etkenlerdir. Laboratuvar kazaları genel olarak bilgisizlik, aşırı güven, dikkatsizlik ve ihmal, dikkatin dağılması, olumsuz fiziksel koşullar ve ruh halinden kaynaklanabilir. Laboratuvarda bulunan yanıcı ve yakıcı sıvılar, kimyasallar, kanserojen maddeler ve elektrikli cihazlar tehlike arz etmektedirler. Bu sebeple laboratuvarda çok dikkatli ve kurallara uygun olarak çalışmak gerekmektedir. Eğer yapacağınız deney, kullanacağınız cihaz veya kimyasal ile ilgili yeterli bilgiye sahip değilseniz mutlaka laboratuvar sorumluları, hocanız veya sorumlu kişiden bilgi almanız gerekmektedir. Laboratuvarda tüm maddelerin potansiyel tehlike yaratacağı düşünülmelidir. Çalışma alanı temiz tutulmalı, gereksiz madde ve aparatların bulunmasından kaçınılmalıdır. Şekilde görüldüğü gibi, çok fazla şişenin bulunduğu ortamda çalışırsanız kolunuzla çarpabilir, üstünüze dökebilir veya zarar görebilirsiniz. Çalışmanızı bitirdiğinizde çalışma alanını temizleyin, kimyasalları yerlerine kaldırın ve cihazları kapatın. Eğer patojen içeren numunelerle çalışıyorsanız, çalıştığınız alanı mutlaka dezenfekte etmelisiniz.
Uygun dezenfektan kullanımı için hocanıza danışın. Muhtemel tehlikelere karşı daima uyanık ve hazırlıklı olunmalıdır. Kişisel koruyucu kıyafet ve malzeme tüm laboratuvar çalışmalarında kullanılmalıdır. Saçılma ve sıçramalara karşı vücudu kaplayan kıyafetler giyilmelidir. Yaralanma riskinin olduğu durumlarda gerekiyorsa eldiven ve koruyucu gözlük takılmalıdır. Vaktiniz yoksa laboratuvara girmeyin. Hızlı yapılan laboratuvar çalışmaları dikkatsizliğe neden olur ve kaza ile sonuçlanabilir. Kullanılan tüm kaplar uygun şekilde etiketlenmelidir. Etiketlenmemiş şişeler laboratuvarda görüldüğü zaman atılacaktır. Özellikle yiyecek, içecek şişelerinin herhangi bir sebeple laboratuvar çalışmalarında kullanılması ciddi kazalara neden olabilmektedir. Örneğin bizim laboratuvarımızda su şişeleri atık su koymak için kullanılmaktadır. O şişelerin mutlaka etiketlenmesi gerekmektedir. Çünkü şişeler boşaltıldığında içinde ne olduğunu bilmeyen bir kişi başka amaçlar için kullanabilir. Mesela arsenikli atık suyunun tadı ve kokusu yoktur. Yanlışlıkla tüketilebilir. Laboratuvarda uygun koruyucu kıyafetlerin giyilmesi gerekir. Yapılan işe bağlı olarak göze bir şey sıçramasını engellemek için laboratuvar gözlüğü kullanılabilir. Saçların kimyasal patojen bulunan tezgahlara değmesini, cihazlara sıkışmasını, görüşünüzü engellemesini veya alev almasını engellemek için uzun saçların arkadan toplanması gerekir. Laboratuvarda lens takılmaması gerekir. Çünkü lens kimyasalları absorbe eder. Eldiven, laboratuvar önlüğü ve uygun giysiler laboratuvar çalışmaları yapılırken önemlidir. Laboratuvarda üç çeşit eldiven kullanılır. Lateks eldiven, nitril eldiven ve ısıya dayanıklı fırın eldiveni. Lateks eldiven kimyasallara karşı dayanıklı değildir. Fakat biyolojik çalışmalar için kullanılabilir. Nitril eldiven yırtılmaya ve kimyasallara dayanıklıdır. Kimyasallarla çalışırken nitril eldiven kullanılır. Yeşil, mavi ve mor renkte olabilir. Isıya dayanıklı fırın eldiveni sıcak maddelerle çalışırken kullanılmalıdır. Laboratuvarda her zaman uygun ayakkabı giyilmelidir. Yere bir kimyasal veya numune döktüğünüzde cildinize temas etmesini engellemek için mutlaka her tarafı kapalı olan bir ayakkabı giyilmelidir. Resimlerde de görüldüğü gibi terlik, sandalet ve açık ayakkabı giyilmemelidir. Bizim laboratuvarımızda açık ayakkabı giyerken ayağına sızıntı suyu dökülen bir arkadaşımızın ayağında mantar oluşmuştur. Laboratuvarda meydana gelen patlama sonucu zarar görebilirsiniz. Fakat resimdeki kişi uygun kıyafet giydiği için kazayı zarar görmeden atlatmıştır.
Diğer resimde lab gözlüğü takılmaması sonucu bir kaza körlüğe neden olmuştur. Bu sebeplerden dolayı mutlaka uygun koruyucu kıyafetlerin giyilmesi gerekir. Bu resim, asitlerin uygun olmayan kimyasalların yanında saklanması veya asitler için uygun olmayan dolaplarda saklanması sonucu oluşan kazalara bir örnektir. Bu laboratuvar uzun bir süre kullanılamamıştır. Bu resimde Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Texas Tech Üniversitesi'nde iki bin on yılında dikkatsizlik sonucu oluşmuş bir kaza görülmektedir. Bu kaza sonucunda bir öğrencinin parmaklarını kaybettiği ve gözlerinde ciddi hasar oluştuğu rapor edilmiştir. Laboratuvar güvenliğimizi sağlamak için laboratuvar giriş, çıkış ve kaçış işaretlerinin, yangın alarmlarının, yangın söndürücülerin, acil boşaltma planlarının ve toplanma yerlerinin, göz duşlarının, boy duşlarının ve en yakın ilk yardım çantasının yerini bilmemiz gerekmektedir. Bu araçların yerini önceden bilirseniz kaza sırasında paniklemezsiniz. Yapılan işe en uygun eldiven seçilmelidir. Üreticinin verdiği özelliklere dikkat edilerek seçim yapılmalıdır. Tehlikeli kimyasal, soğuk, sıcak gibi şartlara en uygun eldiven kullanılmalıdır. Kendi kendine bulaştırmaktan kaçınmak için eller, göz ve ağızdan uzak tutulmalıdır. Eldiven kullanılsa dahi laboratuvardan çıkarken veya bulaşma tehlikesi durumlarında eller mutlaka yıkanmalıdır. Eldivenler laboratuvardan çıkarken veya bilgisayar, telefon kullanırken çıkarılmalıdır. Böylece eldiven kullanmayanların kapı kolları, kalem, telefon, bilgisayar, fotokopi cihazı ve diğer araçlar vasıtasıyla bulaşmaya maruz kalmasını engellenir. Kendiniz ve arkadaşlarınızın sağlığını riske atmamak için bu konuya özen gösterilmelidir. Eldiven alırken sadece geçerli standart ve normlara uygun olanlar alınmalıdır. Vinil ya da nitril eldivenler tercih edilmelidir. Laboratuvar önlüğü veya eldivenle kesinlikle laboratuvar dışına çıkılmamalıdır. Çalışma alanınızı her zaman düzenli tutun. İşi biten malzemeleri mutlaka yerine koyun. Çalışma alanınızdan ayrılmadan önce her şeyin düzenli olduğundan emin olun. Şekilde de görüldüğü gibi kazaya sebebiyet verecek düzensizlikleri önleyin. Laboratuvarda tek başına çalışılmamalı, duyum mesafesinde veya çalışanın yerini bilen ve herhangi bir acil durum sırasında size yardım edecek veya gerekli yardıma ulaşabilecek ikinci bir şahsın olması sağlanmalıdır. Kimyasal madde dökülmesine ve cam kırıklarına tedbir olarak daima kapalı ayakkabı giyilmelidir. Laboratuvarda çalışırken uzun saçlar mutlaka toplanmalıdır. Bunları önemli oldukları için tekrar duyuyorsunuz.
Kimyasal atıklar uygun şekilde etiketlenerek şişelenmeli, kesinlikle giderlere boşaltılmamalıdır. Bazı kimyasallar için hazırlanmış şişeler laboratuvarlarımızda mevcut. Lütfen laboratuvar sorumlularından veya hocalarınızdan bilgi alın. Laboratuvarda gerçekleşecek herhangi bir sorun ya da kaza durumunda laboratuvar girişinde yazılı olarak bulunan acil müdahale planına göre hareket edilmeli ve ilgili kişiler bilgilendirilmelidir. Çalıştığınız kimyasalın ne olduğunu öğrenin. Kimyasal hakkında bilgi edinmek için M S D S belgelerini inceleyin. Bu belgeleri kimyasalı satın aldığınız firmadan talep edebilir ya da internetten bulabilirsiniz. Bilmediğiniz bir kimyasalı koklamayın. Hatta çok gerekli değilse hiçbir kimyasalı koklamamanızı tavsiye ediyoruz. Asla burnunuzu veya yüzünüzü doğrudan kimyasala yaklaştırmayın. Mutlaka uygun laboratuvar kıyafetleri giyin. Standart çözeltiler veya diğer sıvı kimyasallar ile çalışacaksanız, mutlaka önce ayrı temiz bir kaba kullanacağınız miktarın biraz fazlasını alın ve öyle çalışın. Artan kimyasalı uygun bir şekilde bertaraf edin, tekrar şişenin içerisine geri boşaltmayın. Asla şişenin içerisine pipet daldırmayın. Korozif kimyasallar çelik dolapta muhafaza edilmelidir. Uçucu kimyasallar artı dört derecenin altında muhafaza edilmelidir. Bu gördüğünüz M S D S formuna bir örnektir. Bu örnekteki kimyasalın satın alındığı Sigma Aldrich firması bu M S D S formunu sağlamıştır. Diğer bir örnek olarak N iki O M S D S bulunmaktadır. Form, kimyasalla ilgili gerekli bilgiyi içermektedir. Nitrous oksit için hazırlanmış olan M S D S formunun ilk bölümlerinde gördüğünüz gibi kimyasalın özellikleri ile ilgili bilgi verilmektedir. Formun ikinci kısmında ise insan sağlığına olan etkisiyle ilgili bilgi verilmektedir. Mesela N iki O için deriye değmesi, solunum ve gözden insan vücuduna geçebildiği belirtilmiştir. Formun sonlarına doğru acil durum halinde ne yapılması gerektiğine dair bilgiler yer almaktadır. Çalıştığımız kimyasalın M S D S formunu bulup kendinizi korumak için uygun önlemleri almanız gerekmektedir. Mesai dışı ve hafta sonları çalışmalarda laboratuvar yönetimini haberdar etmelisiniz. Bitirme öğrencilerinin mesai dışı çalışmaları uygun karşılanmamaktadır. Mesai saatleri dışında çalışma durumunda çizelge doldurulmalıdır. Çıkarken tüm kapıları kilitlediğinizden ve ışıkları kapattığınızdan emin olun. Laboratuvarda en az iki kişi olun. Laboratuvarda asla yemek yemek, içmek ve sigara içmek gibi aktivitelerde bulunmayın. Yüzünüze, ağzınıza ve gözünüze dokunmaktan kaçının. Eldivenle kapı kollarına, cep telefonlarınıza ve bilgisayarlara dokunmayın.
Laboratuvardan ayrılmadan önce mutlaka ellerinizi yıkayın. Bu eğitimin sonunda dolduracağınız formun sonundaki bölümde herhangi bir kimyasala karşı alerjiniz varsa veya bilmemiz gereken bir sağlık sorununuz varsa mutlaka belirtiniz. Kuvvetli veya konsantre asitler suyla egzotermik olarak tepkimeye girdiklerinden, asitin üstüne su eklediğimizde açığa çıkan fazla ısı patlamaya neden olabilir. Bu yüzden bir solüsyon hazırlayacağınız zaman suya asiti yavaş yavaş ekleyin. Bunu alışkanlık haline getirmek için hazırladığınız bütün solüsyonlar için önce suyu, daha sonra kimyasalı koyun. Çalışma alanına asit döküldüğü zaman üzerine sodyum bikarbonat dökün. Gaz silindirleri normalde basınç altında bulunurlar. Basınç ve ihtiva ettikleri gaz nedeniyle çok tehlikeli olabilirler. Gaz silindirleri ancak özel belirlenmiş bölgelere konabilir. Gaz silindirleri muhakkak devrilmeye, düşmeye karşı örneğin zincirle duvara bağlanarak emniyet altına alınmalıdır. Gaz silindir bağlantıları usulüne uygun ehil personel tarafından yapılmalı ve bağlantı kaçak için kontrol edilmelidir. Gaz silindirlerinin ayarları ile kesinlikle oynamayın. İhtiyaç duyduğunuzda laboratuvar sorumlularından yardım isteyin. Çeker ocak kullanmadan önce fan sisteminin çalıştığından emin olun. Yüzünüzü çeker ocağın içine sokmayın. Çeker ocakta mümkün olduğu kadar az kimyasal tutulmalıdır. Yüzeye dökülen kimyasalları hemen temizleyin. Asitler ve zehirli gazlar oluşturacak çözeltiler çeker ocakta çalışılmalıdır. Ultrasaf su sadece standartlar ve diğer hassas çözeltilerin hazırlanmasında kullanılmalıdır. Genel kullanım için veya cam malzemelerin yıkanmasında deiyonize su kullanılmalıdır. Ultrasaf su cihazı kullanım sonrasında mutlaka standby konumunda bırakılmalıdır. Operate veya stop düğmesinden kapatırsanız cihazın ömrünü kısaltırsınız. Alınan su miktarı çizelgeye işlenmelidir. Laboratuvarda bulunan hiçbir cihazın ayarı ilgili kişiye sorulmadan değiştirilmemelidir. Örneğin etüv. Her terazinin üstünde ölçebileceği minimum ve maksimum ağırlıklar belirtilmektedir. Terazinin ölçebileceğinden fazla ağırlık koyduğunuzda terazi bozulabilir veya yanlış ölçüm yapabilirsiniz. Terazinin ağırlık aralığına mutlaka dikkat edin ve uygun terazi kullanın. Göz duşu, yangın söndürücü, duş gibi güvenlik cihazlarının nerede olduklarını ve nasıl kullanıldıklarını bilin ve bu cihazlara ulaşımı hiçbir zaman engellemeyin. Yangınlar beş ana tipten oluşur. A sınıfı, odun, kağıt, tekstil ve benzeri kumaşlar. B sınıfı, yanabilir sıvılar ve sıvılaşabilir katı maddeler. C sınıfı, gazlar ve sıvılaştırılmış gazlar. D sınıfı, metaller, magnezyum, titanyum, sodyum, potasyum ve benzeri. Elektriksel sebeplerden kaynaklanan yangınlar.
Farklı tipte yangın söndürücüler bulunur. Su içerikli portatif söndürücüler, köpüklü portatif söndürücüler, karbondioksitli söndürücüler, kuru kimyevi tozlu portatif söndürücüler. Su içerikli söndürücüler sadece A sınıfı yangınlarda kullanılır. B, C, D ve elektriksel kaynaklı yangınlarda kesinlikle kullanılmamalıdır. Köpüklü yangın söndürücüler sadece A ve B sınıfı yangınlarda kullanılır. Köpükler yanan yüzeyin üstünü kaplayarak oksijen ile temasını keser. Elektriksel problemlerden kaynaklanan yangınlarda kullanılmamalıdır. Bizim laboratuvarımızda kimyevi tozlu söndürücü ve karbondioksitli söndürücüler bulunmaktadır. Kuru kimyevi söndürücüler çok maksatlı kullanılabilirler. Zararlı etkileri yoktur. Elektrik tesisatlarında sınırlı kullanılmalıdır. Karbondioksitli söndürücüler diğerlerine göre daha ucuzdurlar. Temiz söndürücüdürler, elektrik akımına yalıtkandırlar. Laboratuvarda büyük çaplı bir yangın çıktığında mutlaka oradan uzaklaşın. Kendinizi tehlikeye atmayın. İlgili kişileri ve itfaiyeyi bilgilendirin. Küçük çaplı ve müdahale edebileceğinizi düşündüğünüz yangınlarda yangın söndürme cihazını yangının tabanına tutun. Yangını arkadan öne, aşağıdan yukarıya doğru söndürmeye çalışın. Birden fazla yangın söndürücü varsa arka arkaya değil, hepsini aynı anda kullanın. Yeniden alevlenmeye dikkat edin. Kullanılan söndürücüler boşaldığında laboratuvar sorumlularını bilgilendirin. Yangın söndürücüyü ilk önce yangının tabanına doğru tutun. Daha sonra okla gösterilen kilidi sökün ve kolu sıkın. Yangın söndürme cihazları kısa süreli çalıştığı için ilk önce püskürtme hortumunu yangının tabanına doğrultmak çok önemlidir. Tipik yangın söndürme cihazlarının on saniyelik püskürtme gücü vardır. Bu sebeple heyecanlanmadan cihazı yangının tabanına doğrultarak durmadan kullanmak gerekmektedir. Durduğunuzda basınç azaldığından tekrar çalıştıramayabilirsiniz. Herhangi bir kaza meydana geldiğinde laboratuvar sorumluları mutlaka bilgilendirilmelidir. Yanıkla sonuçlanan kazalarla karşılaşıldığında ilk olarak soğuk su ile yıkanmalı veya acil durum duşu kullanılmalıdır. Zehirlenme vakasıyla karşılaşıldığında zehirlenmeye sebep olan madde tespit edilmelidir. M S D S belgesine erişilmeli ve sorumlu kişiye haber verilmelidir. Cilde kimyasal sıçramasında bol miktarda su ile yıkayın. Asit sıçraması için bikarbonat çözeltisi, baz sıçraması için ise sirke ya da borik asit kullanılabilir. Göze kimyasal sıçramasında bol miktarda su ile göz duşunu kullanarak yıkayın.
Elektrik çarpmasında elektriği kesmek için sigortaları kullanın. Dokunmak için yalıtkan cisimler kullanın. Görevliye haber verin. Gördüğünüz resimde bir laboratuvarda nasıl çalışılmaması gerektiğinin birçok örneği yer almaktadır. Mesela çalışan kişi ıslak elle fişi prize takmaya çalışmaktadır. Kırık beheri kullanmaktadır. Uygun laboratuvar kıyafetleri giymeden çalışmaktadır. İçerisinde kimyasal bulunan şişeyi ve bıçağı masanın kenarına güvenli olmayan bir şekilde yerleştirmiştir. Laboratuvarda buna benzer şekilde çalışan ya da kurallara uymayan kişileri gördüğünüzde mutlaka uyarın veya laboratuvar sorumlularına haber verin. Her kimyasalın üzerinde tehlike uyarı işareti bulunmaktadır. Şiddetli alev alıcı F, parlama noktası yirmi bir derecenin altında olan kolay alev alan sıvılar ile kolay tutuşan katıları belirtir. Çıplak ateşten, kıvılcımdan ve ısı kaynağından uzak tutulmalıdır. Çok şiddetli alev alıcı F artı, normal basınç ve oda sıcaklığında havada yanıcı olan gaz ve gaz karışımlarıdır. Çıplak ateşten, kıvılcımdan ve ısı kaynağından uzak tutulmalıdır. Zehirli T, solunduğunda, yutulduğunda ve deriye temas ettiği durumlarda sağlığa zarar verebilir, hatta öldürücü olabilir. İnsan vücuduyla temas engellenmeli, aksi halde tıbbi yardıma başvurulmalıdır. Çok zehirli T artı, solunduğunda, yutulduğunda ve deriye temas ettiği durumlarda sağlığa zarar verebilir, hatta öldürücü olabilir. İnsan vücuduyla temas engellenmeli, aksi halde tıbbi yardıma başvurulmalıdır. Zararlı madde X N, solunduğunda, yutulduğunda ve deriye temas ettiği durumda sağlığa zarar verebilir. İnsan vücuduyla temas önlenmelidir. Tahriş edici madde X I, aşındırıcı olmamasına rağmen deriyle ani, uzun süreli veya tekrarlı teması iltihaplara yol açabilir. Çevre için tehlikeli N. Bu tür maddelerin ortamda bulunması doğal dengenin değişmesi açısından ekolojik sisteme hemen veya ileride zarar verebilir. Risk göz önüne alınarak bu tür maddelerin toprakla veya çevreyle teması engellenmelidir. Aşındırıcı, korozif, C. Canlı dokulara zarar verir. Gözleri, deriyi ve kıyafetleri korumak için özel önlemler alınmalıdır. Buharları solunmamalı, aksi halde tıbbi yardıma başvurulmalıdır. Laboratuvarın faaliyet gösterdiği konulara göre ortaya çıkan atıklar yöntemine uygun bir şekilde toplanmalı, daha sonra görevliler tarafından uygun bir şekilde yok edilmelidir. Tüm kimyasallar için düzenli olarak envanter çıkarılmalıdır. M S D S bilgilerine ulaşmayı her araştırmacı öğrenmelidir.